Sevgili takipçilerim, canlarım, hoş geldiniz. Bahar geldi. Her yer cıvıl cıvıl. Baharın müjdecisi, çilekler çıktı. Çilek reçeli yapmadan olmaz biliyorsunuz. Ve bugün çilek reçeli yapacağız hep birlikte. Ben akşamdan çileğimi şekere yatırdım. Birazdan mutfağımı mis gibi kokular saracak. Çok güzel, çok kıvamında reçel yapacağız. Ama daha önce videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Beni mutlu ediyorsunuz. Hadi gelin başlayalım. dört kilo dokuz yüz gram çileğim var. Şunların güzelliğine bakın. Harika gözüküyorlar. Güzelce sudan geçirip onları tek tek ayıklayacağım. Saplarını ayrı bir tarafa alarak çileklerimi tek tek ayıklıyorum. Saplarını ayrı bir tarafa alıyorum çünkü onları kurutup kışın ya da istediğim herhangi bir zaman çay olarak tüketmeyi düşünüyorum. Evet, çileklerimi ayıkladım. Güzelce sudan geçirdim. Ayıkladıktan sonra kalan çileğim dört kilo altı yüz gram. Yarı yarıya şeker kullanacağım. Yani iki kilo üç yüz gram. Çok fazla şeker kullanmayı tercih etmiyorum. Doğal çilek tadını bozmasını istemiyorum çünkü. Hemen tenceremin dibine biraz şekerimi ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi çileklerimi tencereme almaya başlıyorum. Şimdi üzerine tekrar biraz daha şeker ilave ediyorum. Şöyle bir sallıyorum. Sonra tekrar çileklerimi ve üzerine tekrar kalan şekerimi ilave ediyorum. Bir gece şekerde bekleteceğim. Kendi suyunu salsın ve tadı mükemmel olsun diye. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve bir gece bekletiyorum. Çıkan çilek yapraklarımı da hemen fırın tepsime alıyorum. Onları kendi haline kurumaya bırakacağım. Arzu ettiğim zaman çay olarak tüketmeyi düşünüyorum. Bir gece bekledikten sonra çileklerim çok güzel suyunu salmış. Şimdi ocağımın büyük gözünü yakıyorum ve onları kaynamaya bırakacağım.
Gördüğünüz gibi çileklerimiz kaynamaya başladı. Hemen orta ateşe alıyorum ocağımı. Şöyle bir karıştırıyorum. Mis gibi çilek kokusu sardı etrafı. Çok fazla ezmeden karıştırıyorum. Biraz daha köpüklenince üstten köpüklerini toplayacağım. Onun kaynamasına izin veriyorum. Altını kıstıktan sonra kırk beş dakika kaynatacağım. Ya da ne kadar sürede olursa onu videonun sonunda size aktarırım. Reçelimiz kaynarken biz de çayımızı yapalım istiyorum. Hemen çileklerimi iki tane ve kurutmaya çalıştığım saplarını atıyorum. İçerisine hibiskus ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi ikisinin karışımına bayılırım. Mis gibi aromalı nar çiçeği yaprağı ve çilek saplarından oluşan çayımızı da demliyorum. Gördüğünüz gibi köpüklenmeye başladı. Harika. Çok fazla ezmeden şu köpüklerimi topluyorum. Tamamen kendi çıkan suyuyla, hiç suya, su ilave etmeden yaptığımız bir reçel olacak. Köpüklerimiz çoğaldıkça almaya devam ediyorum. Orta ateşte reçelimiz kaynamaya devam edecek. Reçelim tam on beş dakikadır kaynıyor ve içerisine yarım limon suyumu da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Çok fazla ezilmesini istemiyorum. O yüzden çok müdahale etmiyorum. Ve kaynamasını izlemeye devam ediyorum. Başında bekliyorum çünkü, e, çok çabuk köpürüp, e, taşma olmasın diye. Devam ediyoruz.
Evet, otuz dakikadır reçelim kaynıyor. Çileklerim tam kıvamına gelmiş. Ee, ama suyum henüz e, reçel kıvamında değil. O yüzden çileklerimi incitmeden hemen başka bir kaba alıyorum. Ee, suyunu kaynatmaya devam edeceğim. Çileklerim çok fazla ezilmesin diye hemen çileklerimi başka bir kaba aktarıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çileklerimi başka bir kaba aktardım ve reçelimin suyu kaynamaya devam ediyor. Kıvam alıncaya kadar kaynatıyoruz. Gördüğünüz gibi reçelimiz yirmi dakikadır kaynıyor ve artık, artık kıvam almaya başladı. Bu şekilde köpük köpük kaynamaya başlıyorsa kıvam almış demektir. Şimdi çileklerimize yavaş yavaş içine ilave ediyorum. Evet, ilave ettik. Bir on dakikada kaynatacağım. Reçelimiz hazır. Hemen kavanozlarımı alıyorum. Sıcak sıcak. Nasıl güzel bir koku. Nasıl güzel bir koku size anlatamam. Hemen kapaklarını sıcağa gitmesinin üstüne yerleştiriyorum. Daha sonra onları sıkacağım. Zaten soğuyunca kıvamını hep birlikte göreceğiz. Mükemmel oldu. Evet, şöyle etrafını siliyorum ve üstüne kapaklarını konduruyorum. Doldurmaya devam ediyorum. dokuz küçük kavanoz reçelim çıktı. Şimdi bunları güzelce kapatıyorum. Hemen şöyle gösteriyorum. Sıkıyorum ve ters kapatıyorum. Evet. Hemen gösteriyorum. bir, iki, üç öne sıkıyorum.
Ve ters çeviriyorum. Şöyle. Hemen gösteriyorum tekrar. bir, iki, üç öne ve iyice sıkıyorum. Ve ters çeviriyorum. Evet, kapaklarımızı da kapattık. dokuz tane küçük boy reçelimiz hazır. Birazdan tabağa aldığım reçelim soğuduktan sonra sizin için onu tatmak istiyorum. Görüşelim. Evet, reçelimiz hazır. Soğudu. Size kıvamını göstermek istiyorum. Ne çok cıvık, ne çok koyu. Mükemmel oldu. Şimdi sizin için onu tadıyorum. Hazır mısınız? Şöyle ekmeğimin üstüne alıyorum. Koku, mutfaktaki koku mükemmel. Evet. Hazırsanız. Hmm. Hmm. Mükemmel. Çilek. Bayılıyorum. Reçel mükemmel olmuş. Çayımı unuttum zannetmeyin. Hemen çayımı da alıyorum. Renge bakar mısınız? Harika, mükemmel. Hemen reçelimle birlikte. Hmm. Müthiş çilek aroması ve nar aroması var. Harika. Tavsiye ederim. Özellikle kış için ideal bir içecek. Hepinizin bunu deneyeceğinden eminim. Lütfen yorumlarınızı bana iletin. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.